Evet arkadaşlar, yeni evimiz görmüş olduğunuz üzere. Şaka yapıyorum. <laughs> Ikea'dayız. Hadi. Arda da burada.
Yeni bir merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar
Çok güzel. Annemler nerede?
Burası.
Uf, koltuğa bak.
Ezgi elimi tut. Buz var güzel televizyon seyret.
Diğer odayı gördünüz mü anne, şurayı? Şu kısmı.
Gördüm gördüm.
Çok güzel değil mi?
Serdar biraz telefonu bırak.
Burası ev gibi koridor yapmışlar. Ev yapmışlar yalnız kanka. Ciddi ciddi ev yapmışlar.
Gerçek ürünleri.
Can yengem değil mi? Burada neden her şey çok ucuz? Değil mi Eylül?
Hı?
Her şey çok ucuz.
Tabii canım, çok ucuz.
Aynen, her şey çok ucuz.
Kanka bir şey diyeceğim. Gündüz gibi yapmışlar. Aslında gündüz değil. Çok güzel. Ana. Şöyle küçük güzel bir salon. <laughs>
Şunları biliyor musun kanka? Mavi kutular.
Hayır.
Ah Eylül, Serdar böyle, ha bu raflar küçük mü Eylül ama? Böyle 3 tane alacağım.
Sence anne? Bence daha büyük bir şey.
Bak bu çok güzel işte.
Heh. Efendim. Bunlar küçük ve dar.
Ezgi gel. Gel Ezgi, gel bakalım. Eylül Hanım'a ne de olsa istediğin gibi.
<laughs>
Sanki. Aa, tek kişilik koltuklar çok güzeller.
Tabii canım. Kaç para?
999
999 yani 1000 lira.
1300 TL'den düşmüş.
Ezgi senin bak sana göre küçük oldu.
Bak bunlar da hem yatılıyor hem oturuluyor.
Gizem ablamın yatağı da böyle kanka.
Hı, böyle mi?
Evet.
Ne güzel işte.
Sayın Uğur Türe, çocuk oyun salonuna gelmeniz rica olunur. Aa, bu yatak oluyor işte Serdar. Kaç para?
Canan gibi bu 2099.
Sehpalar. Ana.
Çok da rahat götürsene.
Evet, çok güzel.
Var galiba.
Anne bana böyle bir...
Eylül.
Ezgi gel.
He.
Çift katlı yatak bulduk. Üst kata ben, alt kata sen yatalım mı? Ama üst kata ben.
Niye?
Niye? <laughs>
<laughs>
Neredesin?
Mum seti.
Bizimkiler çünkü çok kötü olmuş. Kaç paraymış?
Ne?
Bu da 3 milyar, 3000 liraymış ama güzel kullanışlıymış.
Arkadaşlar bakın bu.
Gerçekten. Otur bakalım.
Hem de yatak oluyor.
Evet. Ama o daha rahattı biliyor musun?
Bence diğeri daha rahattı.
Bence de.
Ama bu daha kullanışlı bizim için.
Neyse ben nasıl bir şey...
Gel Ezgi.
Annemler geliyor mu? Bir şey değil. Aha! Kaç para o? 50 lira.
319.
Hayır 50 lira bu.
He bu mu? Bu evet belli.
Bu 50 lira.
Çok güzel ama.
Değil mi?
Serdar Ezgi orada mı? Nerede?
Geldim.
Tamam tut elimi. Gel şuraya. Eylül gelsene şuraya bak.
Ha, oradayım.
Ha Eylül bence bak böyle duvara montera. Çok orijinal değil mi?
Aa! Çok güzel. Kaç para?
50 lira.
Ne yok ya.
Aa, Eylül. Eylül. İşte bu.
Nasıl? Bir kapat.
Bak dolaba monte. Bunun kapağını kulp olmadığı için Ezgi de açamaz. Bak.
Aynen.
Bak.
Kulp olmadığı için Ezgi açamaz.
Bu da yeter sana zaten.
Bir olmadığı, bir kapat anne.
Şuradan açılıyor ama evet.
Evet.
Serdar.
Kulp olmadığı için Ezgi açamaz.
Bak bu ideal değil mi? Bak kulp olmadığı için kimse açamaz yani çocuklar.
Baba. Bak.
İçine de dizer böyle açar video çekerken açılıyor da kalkıyor.
Baba bak.
Ama bence Ezgi açar ya.
Bu kaç paraymış?
Aha.
Ne? Ha. Gerçek pasta mı o? Açılıyor mu?
Yoksa.
Gerçek pastanın ne?
Aman aman aman. Ben.
Çok tatlı yap.
Ya evimizin mutfağı böyle bir şey olsa ya.
Orayı.
Çorapları çıkar çıkar o çoraplara kafayı taktı.
Daha çok yolumuz var. Ikea'dayız sonuçta. Bir sonsuzluğun için.
Tamam aynısını baktık burada canım. Zorlama.
Mutfak. Aa, yumurtayı ne kadar gerçekçi yapmışlar.
Tavuktan var bizde değil mi?
Ana, bu bölümü de var. Arkadaşlar mutfağınızda böyle bir yer olduğunu düşünün. Bence çok güzel olur. Mutfak mı? Yok. Mutfak değil. Yani evet, mutfak.
Aa, depo gibi.
Diğer bir kısım daha var mutfakta.
Demek ki ev adam böyle çok güzel bir ev yaparken rahat 200 bin lirayı
Ev yapmışlar. Salon. Yatak. Yatak da güzelmiş. Dolap. Banyo. Burası da çıkış. Yani küçücük bir yeri eve dönüştürebilirsiniz.
Gel Ezgi.
Çöpler çok ucuz değil mi kanka? 7 TL.
Aa.
Cidden acayip ucuz.
Ezgi yerine koy onu.
Nereden aldın?
Çok güzel değil mi? Huu, çaçamış. Yalnız mutfak çok güzel değil mi, lambalar falan? Şöyle geniş bir mutfağımız var.
Tamam çilek de süs. Süs.
Gerçek değil aşkım onlar.
Eve gidip soruyor.
Raf alacağım.
Ah Arda Arda. Arda.
Tamam.
Arda iki katlı yatak.
Aha Eylül bundan almak lazım sizin odaya.
Eylül neredesin? Kanka ben çık.
Buradayım, çık.
Aa kanka ya.
Allah ya, ne yazıyor?
Ya abi neredeyim kapatmışlar.
Çocukların güvenliği için merdiven bloke edilmiştir.
Eylül sizin odası lazım. Ezgi attı ya.
Aynen anne, bize böyle bir şey alalım.
Böyle iki katlı ama bu hapishane modeli.
Çok güzel değil mi?
Biraz daha sevimli.
Aşağıya düşerse.
Aa şurası çok güzel.
Var mı ahşap?
Yukarıda ben kalırım o zaman anne, Ezgi'nin güvenliği için.
Aha da Eylül raf.
Bakayım.
Bakarız.
Benim fikrim vallahi belli bile.
Tamam.
Ya da ne?
Eylül bak şurada raf var.
Ay.
Ne dedim baba?
Aha bak.
Hani?
Bak bu nasıl?
Güzel ama beyaz olacak, siyah değil.
Yani bir şey diyeceğim de buna 1060 lira ver. Canan geçen
Arkadaşlar şifreli dolap. Şifreyi çözüp açabiliyorsunuz sadece.
Evet arkadaşlar şifreyi açalım.
Birincisi Eylül, ikincisi Canan, üçüncüsü de Serdar olur.
Ezgi'yi dışladı.
Harfler... <laughs> Gerçi N var, W4, onu bunlara göre yapıyorsun.
Ne mi var?
Böyle bir yatak istiyorum. Yatak cenneti.
Her şey çok güzel.
Ay burası da çocuk odası.
Ay, ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Tam bana göre.
Ay yerim seni.
Basit raf o.
Tamam.
Baba onu Ayhan abiye yaptır.
Öbürü iyiymiş. Abi.
Biz ne ara yatak yerine geçtik?
Ya Rabbim ya.
Aa bak ben daha sevimli.
Ben...
Ya çıkmış.
Bir dakika.
Ahşap olan.
Anne baksana, burada şey, burada da üst kat şey.
Üçlü. Bu daha sevimli değil mi?
Ya çıkmış kız neyse.
Ya of, bu da çok dar. Ay bak böyle bir yatak işte. Böyle bir yatak. Anne nasıl da çok güzel değil mi? Çok geniş.
<laughs> Öyle bir yatak. Bak senin odan tek başına olsa olur evet.
Çıkayım mı?
Çık.
Bir tane yatak alın bana. Vallahi. Vallahi alıyor. Yemin billahi alıyor. Ben senin videon kaç dakika?
11. Hatta 12'ye giriyor. 12. Minik fincan.
77 lira bu.
Çok ucuz.
Çok hızlı yürüyün.
Gidiyoruz anneciğim.
Gel Ezgi.
Ezgi'nin karnı acıkmış arkadaşlar.
Benim de karnım acıktı.
Arda'nın da acıkmıştır, yemek de yemedik.
Ben de.
Anne.
Ama.
Eylül çok güzel değil mi dolap?
Gel. Portmanto.
Ana.
Ellerinin içine konuluyor ya herhalde ondan mı?
Portmanto. Duvar kağıtları nerede?
Hadi bakalım.
Çocuk bölümü.
Ey bunu al.
Aa Eylül.
90 lira.
Ama bu...
Boyda.
Böyle şeffaf ol.
190. Ya.
Tamam güzel.
Çok güzel değil mi?
Ay aşkımın bir...
20 lira. Ay çok yumuşak. No one
Araba için diyorum ya.
Maybe baby. Anne. Pardon.
Oraya Kuzey yatar diyor, oraya da ben yatarım.
Arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar bundan da. Arda ne yapıyorsun? Ay perdeli.
Altı masa çok güzel.
Ay bu çok güzel. Arda.
Her tarafını
Şu ne kadar güzel bir takım değil mi?
Hem de yer kaplamıyor.
Olmuyor aynen. Arda düşmeyesin, dikkat et.
Evet Arda seni de çekiyorum.
Ezgi düşersin bak.
Telefondan da çektim seni.
Evet ya ama
Aa. Ama
19 TL.
Çarkıfelek çok güzel değil mi? Hı. Bunlar şey.
Gel. Biraz hızlı ol ki yemeğe burada yapmışlar.
Evet bak şunlardan yapıyorlar işte.
Anne Ayşe ablanın tarçınla verdiği mi var?
Aynen.
Eli bak bunlardan duvara bir tane yapacağım böyle değil mi?
İşliyor bak.
Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.